Merhabalar arkadaşlar. Yurt dışında da popüler olan soğan turşusu yapımıyla sizlerleyim. Özellikle sandviç ve salatalara çok çok yakışıyor. Bu tarifi mutlaka denemelisiniz. 8-9 saatte yiyebileceğiniz çok pratik bir turşu yapımı. Soğanları bu büyüklükte doğradım arkadaşlar ilk önce. Daha sonra 1 litrelik kavanozuma bu şekilde koydum. İçerisine bir yemek kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı şekerimi de koyduktan sonra suyun içerisinde, sıcak suyun, kaynak suyun içerisinde eritiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şimdi bir çay bardağı üzüm sirkesi de koyabilirsiniz ama ben elma sirkesi koydum. Elma sirkesini de koyduktan sonra üzeri geçene kadar karışımımı ilave ediyorum soğanın üzerine. İçerisine bir yemek kaşığı kadar da kişniş tohumumu koyuyorum ve kapağını güzelce kapatıp ters çeviriyorum. Yaklaşık 8-12 saat arasında turşumuz yemeğe hazır arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın.